Adana ve bölgenin ilkeli, tarafsız ve rakipsiz ekranı T V A'da Sabah Ajansı'nda kaldığımız yerden devam ediyor sevgili izleyenler. Az sonra, dakikalar sonra C H P Adana Milletvekili Sayın Burhanettin Bulut e, canlı yayında konuğumuz olacak ve onunla Adana'yı, Adana'daki gelişmeleri, işsizliği, ekonomiyi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongre sürecini konuşacağız. E, güzel bir sohbet olacak. Ama öncesinde anonslamıştım ya, hani bir genç bir kardeşimizin C H P Adana İl Danışma Kurulu'nda e, ortaya koyduğu bir çığlık vardı. Niye bunu söylüyorum? Çünkü gençlerin, kadınların karar mekanizmalarında rol almasını, aktif rol almasını destekliyoruz. Dünyada, dünyayı okuyabilen gençlerin, kadınların daha aktif hale gelmesini destekliyoruz. Şimdi şu kısa videoyu hemen bir izleyelim. Döndüğümüzde Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Sayın Burhanettin Bulut'la sohbetimize başlayalım.
Atay arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Sayın Ahmet Korkmaz.
Evet. Sayın Genel Başkan Yardımcım, sevgili İl Başkanım, kıymetli vekillerim, değerli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım ve emek veren genç ve kadın arkadaşlarım. Hepinize merhaba. Bugün bu kürsüye çıktığımda çok önemli notlar almıştım. O notlarımdan tane tane size anlatacaktım. dört saattir aşağı yukarı bu toplantıda hep birlikteyiz ve salon yüzde seksen boşalmış durumda. Ve genç olarak bu kürsüye çıkan tek kişinin dört saat sonra bu kürsüye ulaştığı bir yerde notlarımın hepsini köşeye bırakıp sizlere sadece sizler konuşun, biz çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinize saygı ve hürmet.
Evet, bir gencin sözlerini, sosyal medyada çokça paylaşan sözlerini dinledik. Şimdi anons ettiğimiz üzere Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Sayın Burhanettin Bulut Sabah Ajansı'nda stüdyolarımızda. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Gayet iyi, sağ olun. Sizi ekranlarda tekrar görmek ayrıca ayrıca bir keyif yani. Onu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun yeni programınız.
Şeref verdiniz bize de. Ee, şimdi Sayın Vekilim, gençlerden konuyu açtık.
Evet.
Ee, siz zaten gençlerin yanında duran, gençleri destekleyen bir milletvekilisiniz.
Evet.
Bunu Adana kamuoyu zaten tanıyor. Gençlerden de konuyu açmışken e, bugün de hemen siz sıcak bir açıklamanız var. <clears throat> İşsizlik çanları eczacılar içinde çalıyor başlıklı bir açıklamanız var.
Hı hı.
Genel olarak işsizlik hem gençlerin hem Türkiye'nin problemi.
Evet. Evet.
İsterseniz buradan başlayalım.
Hı.
Ne yapacağız? Bu genç, genç işsizlik oranlarını nasıl düşürebiliriz? yüzde yirmi yedilerde geziyor. Ee, üç gençten birisi işsiz görünüyor.
Adana rekor kırıyor bu konuda.
Adana rekor kırıyor.
Evet, birinci sırada.
Sizden dinleyelim. Nasıl önüne geçeceğiz bunu?
Ee, birincisi şu görüntüye ilişkin bir iki düşüncemi aktarayım.
Ne yapacağız?
Ee, Ahmet kardeşimizin yaptığı o e, eylemvari konuşmayı devam ettirmesi gerekiyor. Bizim gençlerimizin e, klasik söylemlerinin dışına çıkması lazım. E, efendim bize yer vermiyorlar. Ya yeri sen al. Yani madem yer vermiyorlar, yıllardır vermiyorlar, sen almaya çalış. E bunu da e, bizim geleneklerimiz ölçeğinde yapma. Geleneklerimizin ölçeğinde işte bir büyüğümüz ayaktayken e, genç birisi e, oturamaz, kalkar. Ama değil, sen bir kurumsal olarak bir yeri temsil ediyorsun. Hı hı. Örneğin protokolde bulun. Protokolde bulunma gerekçesi şudur. Arkasında temsil ettiği kesimi bulunduruyor orada. Yani ona saygıyı gösteriyor aslında. Bunun gibi, yani ben il başkanı iken bu genç arkadaşlarımla çok çalıştım. Ama maalesef biraz da onlardan da kaynaklı. Evet, büyükler onlara çok sıra vermiyor, yer vermiyor ama arkadaşlarımız da bu tür eylemlere devam etsinler. Haklarını, hani diyor ya, söke söke alırız. Gençler de söke söke, kadınlar da keza aynı şekilde. E, maalesef e, biraz büyüklerin eline bakıyorlar. Büyüklerin eline bakmaktan vazgeçildiğinde bu haklar daha rahat alınır. E, ama işsizlik konusunda öyle değil. E, işsizlik konusunda maalesef e, plansızlık yatıyor. Eğitimin e, kör topal hali yatıyor. E, çünkü çocuklar, işte benim girdiğim zaman üniversiteye bir milyon kişi falan giriyordu. Şimdi üç buçuk milyonu bulmuş. Bu sene oğlum da girecek üniversite sınavına. E, oradan biraz daha ilgiliyim. üç buçuk milyon insanın herhalde bir buçuk milyonu falan üniversiteye girecek. Şimdi bakıyorsunuz, bir meslek dalı seçeceksiniz. İşte bugünkü haber gibi eczacılık. E, fakülte sayısı elli altıya çıkmış. E, mezun sayısı iki bine çıkmış. E, ama eczacılığın bir yasası var. Yasa diyor ki nüfusa göre bir eczane açabilirsin diyor. E, nüfusa göre eczane açarsına baktığınızda bugün itibariyle bin beş yüz bin altı yüz tane eczane ihtiyacı var. Ama her yıl iki bin eczacı mezun olacak. Bu ne demek? Bir, bir sene sonra dolacak. Bundan sonraki her sene, örnek diye söylüyorum, beş sene içerisinde on bin eczacı işsiz kalacak. Çünkü eczane dışında bir alanı yok. E, yardımcı eczacılık var, bir sene sonra bitiyor. E, ya da kamuda e, alan boş, ciddi bir oranda eczacı ihtiyacı var ama kadro açılmıyor kamuda. Böyle plansız, programsız üniversiteler açılıyor. Tabii bu eczacılık tarafı, mesleğim itibariyle bildiğim için söylüyorum.
Hukuk fakültelerinde de bu var, diğer alanlarda da bu var aslında.
Ee, diğerlerinde çok daha fena bir durum var.
Plansızlığı genelde yayabiliriz aslında.
Ee, örneğin işte toplumda e, toplumu yönlendiren meslekler kategorisinde ne var? Avukatlık var. Yani e, düzenli şehire geçildiği günden bu yana hukuk, yani avukat e, ve e, tabipler toplum yönlendiricileri olarak tarif edilir. İlk meslekler arasındadır. Ama bakıyorsunuz mesela e, avukatlara, e, Adana'da E, yine keza aynı şekilde bine yakın avukat geliyor staja. İşte altı yüz küsür seneye yedi yüzlerde, e, iki sene sonra falan bine çıkacak. E, baktığınızda yani eczacılıkta beş senede on bin diyorum. E, toplam eczacının, toplam eczane sayısının e, üçte birine tekabül ediyor. Yani on beş senede mevcut eczacı kadar eczacı geliyor. Hukukta daha fazla, avukatlarda on sene içerisinde bugün avukat sayısı kadar avukat mezun edecekler. Niye? Kolay, üniversite iki oda, bir tane hoca çıkartıveriyorlar. Veterineri dekan yapıyorlar. İlahiyatçı altı yedi tane hukuk fakültesinde ilahiyatçı dekan var. Doktor dekan var. Düşünün ne kadar rezil bir durum. Yani siz bu çocukları niteliksiz eğitiyorsunuz. E, diplomayı veriyorsunuz eline ama ne, ne eğitim almış bilmiyorsunuz. Bir de dışarıda işsiz. E, avukatlar grubu var. WhatsApp grubumuz, işte seçim dönemlerinde birbirimize iletişim kurduğumuz. iki bin beş yüz liraya maaşla avukat iş arıyor, bulamıyor. Böyle bir rezillik olmaz. Yazık o çocuklarımıza. Hepimizin gözümüzün bebeği. O çocukları biz yemiyoruz, işte çocuklarımızı okutmaya çalışıyoruz. Tüm imkansızlıklarımıza rağmen üniversitede mezun ediyoruz. Sonra çocuk geliyor eve işsiz. yüzde yirmi yedi oranına yükselmiş genç işsizlik.
Evet.
Adana'da da bir numara işsizlik oranı.
Evet, Adana'da bir numara.
Yani nitelikli nitelikli işsiz diye tarif ettiğimiz kesim.
Adana genel olarak işsizlikte de şampiyon oldu geçtiğimiz yıllarda.
Doğal olarak Adana'dan da insanlar e, büyük şehirlere ya da e, nerede iş bulacaksa oraya oraya gidiyor.
Evet. Tabii şimdi bu ifade ettiğim şeyler aslında genel olarak Türkiye'de liyakat sistemine yönelik de bir tartışma da doğuruyor.
Evet. Hı hı.
Yerel yönetimlerde halkın beklentisi neydi? Adana'da özellikle ortaya çıkan bir liyakat beklentisi vardı.
Hı hı.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nde e, bir yeni dönemde biraz daha liyakatlı kadrolar vuku bulmuş, e, iş başta gelmiş gibi görünüyor.
Hı hı.
Toplumda algı bu yönde.
Hı hı.
Siz de bir yerel yönetimler seçimlerinde bugüne kadar olan süreci bir değerlendirmek isterim. Adana'da partiniz Büyükşehir Belediyesi kazandı.
Evet. Hı hı.
İlk altı aylık süreci nasıl okudunuz?
Hı hı.
Geleceğe yönelik, devamına yönelik nasıl bir beklenti oluşturdu sizde?
Evet. Ee, bu altı ayda Zeydan Karalar'a özellikle bir karne vermek mümkün değil. Doğru da değil. Çünkü bu altı ay boyunca başkan neyle uğraştı? İşte mevcut borçları nasıl ödeyebilirimin derdine düştü.
Evet, mali disiplinle uğraştı.
Kredi kredi e, aradı. Hatırlayın e, sinekle mücadele döneminde e, araçlar icraya verildi. E, benzin bulamadı, mazot bulamadı. O, otobüs seferleri yapılamaz hale geldi. Yani e, tam takır e, bir belediye aldı. Haliyle e, Zeydan Başkan'ın daha çok uğraşları burada oldu. Kadrolaşma, liyakat, mevcut yapı, işte çalışanların durumu, kurumlar arası, müdürlükler arası problemler, bunlarla çok ilgilendiği kanaatinde değilim.
E, geçen mecliste e, borçlanmayı aldı. Muhtemelen bugünden itibaren daha rahat bir belediyecilik olacak. E, ne yapar? E, ben hep söylüyorum, diyorum ki Zeydan Karalar e, Türkiye'de e, birçok belediye anlamında bakıldığında çok başarılı bir belediyecilik yaptı Seyhan'da. Bir belediyecilik deneyimi var. Ayrıca iş dünyasında çalışmış bir insan. Ee, önemli bir tekstil firmasına genel müdürlük yaptı. Kamuda çalışmış bir insan, Çukobirlik'te çalıştı. Örgütlerde çalıştı, işte il başkanlığı yaptı. Böylesi deneyimli, vizyonlu geldiği anda Seyhan'da bir meydan yaratmaya çalıştı. Hatırlayın, o, o bölgede birisi desek işte bura, burayı yıkalım, buraya bir meydan yapalım, ya git işine derler. Yani böyle bir yere nasıl dokunabilirsin derler ama bir meydan yarattı. Böyle bir vizyon olan e, bir belediye başkanımız. O vesileyle ben bir endişe duymuyorum. Evet, sıkıntılı ama bunları aşacak yetenek var, vizyon var. Ayrıyeten de e, Büyükşehir Belediyesi büyük bir e, bütçesi olan bir belediye. Kötü yönetildi, toparlanabilir. Bu beş yıllık süreç içerisinde bu açığa çıkar. Biraz sabretmek gerekiyor. Biz de duyuyoruz ara ara. Daha henüz e, işte su fiyatlarına ilişkin, otobüs fiyatlarına ilişkin, genel olarak e, hizmetlere ilişkin e, çeşitli eleştiriler yapılabilir ama e, doğrudur.
Artık bir şey görelim diyor vatandaş. Böyle bir şey var.
E, doğrudur da e, artık Türkiye'de bundan da vazgeçmesi gerekiyor. Yani kötü bir yolun üzerine asfalt, sıcak asfalt döküyorsun, üç gün sonra çukurlar başlıyor. E, ne, ne bileyim işte hiç altyapısını yapmadan ya da hiçbir fiziki çalışmayı yapmadan bir sürü iş yapılıyor. Yani Allah aşkına e, ben size söyleyeyim, Adana'da metro yapıldı. Yani o metronun ya harcanan paraya yazık değil mi? Kaç kişi biniyor oraya? Kaç kişi faydalanıyor? E, işte Kuruköprü'de yapılan dönel kavşak. Allah aşkına böyle bir kavşak olur mu? Ya da battı çıktı, bakın ne kadar kötü. Ya da işte hemen şurada bir köprü yapılıyor. Hemen yanında bir köprü daha var. Allah aşkına o nereye gidecek? Nere, hangi trafiği rahatlatacak? Trafikte nerede sıkışıklık var? Ee, Çukurova ile Seyhan arasında değil mi? Peki bu sıkışıklığı, bu hangi sıkışıklığı yaratacak? Yani mesele şu. Mesele akılla proje yaratabilmek. Mesele parayı doğru yerde doğru e, projeyle gerçekleştirmek.
Evet, doğru kaynağa doğru ihtiyaca aktarmak.
Evet, bir sıkıntı olabilir. E, ama o sıkıntıyı aşacak e, ciddi bir deneyim, ciddi bir tecrübe var. E, kısa sürede bunların hepsinin aşılacağı kanaatindeyim.
Şu altı ay bir sınav olamaz.
Olamaz.
Umutlu olalım, sabırlı olalım diyorsunuz.
Elbette, el, elbette, elbette.
İşi bilen bir belediye başkanımız var, devam ediyor.
Elbette hiçbir endişem yok açıkçası.
Ben diyorum ki Adana ile ilgili mesela bir tespit yapıyorum. Adana hep e, işte bu ellilerin, altmışların, yetmişlerin hem sanayide hem tarımda kalkınmayı ifade eden kentiydi.
Hı hı.
Şimdi tarımda, ekonomisinde çok böyle e, iyi şeyler konuşamıyoruz. İşte geçtiğimiz günler İl Danışma Kurulumuz için Adana'ya gelen Sayın Faik Öztrak da yayına konuk.
Evet. Evet.
İyi bir ekonomici, iyi, iyi bir ekonomist.
Evet. Evet.
O da çiftçilerle ilgili önemli şeyler söyledi. Size de geliyordur.
Evet.
Adana çiftçisinin durumu nasıl?
Evet.
Mesela pamuk üreticisinin nasıl, durumu nasıl?
Hı E, çok kötü durumdalar.
E, sizden dinleyelim bunu da biraz.
Faik Bey hani şöyle bir şey e, olur ya, e, işte malzeme nerede diye bakar. E, Faik Bey'in söylediği ya burada çok e, konu var. Yani biz Adana'ya gelsek Adana'da on tane e, toplantı yaparız herhalde dedi. Hatta e, yakın zamanda bu ekonomi toplantıları olacak. Yine Adana'dan başlayalım. Hatta Adana'ya birkaç program yapalım dediler. Sebebi şu: tarımda sıkıntılı bir bölge, sanayide sıkıntılı bir bölge, işsizlikte, gençsizlikte sıkıntılı bir bölge, yatırımda sıkıntılı bir bölge. Aklınıza gelen tüm kalemlerde, tüm kalemleri alın. E, Adana'nın yani karnesinde hep eksi yazar. İşte teşvikte bakıyorsunuz Adana'ya teşvik verilmiyor, Osmaniye veriliyor. Bunun sebebi, asıl sebebi e, şu güne kadar doğru bir siyasetin izlenmemiş, izlenmemiş olması ya da e, Adana'da etkili siyasetçilerin şu güne kadar Adana'ya sağlıklı bir yatırım yapmamış olması. Niye söylüyoruz? Bize ne Ömer Çelik'ten? Ama Ömer Çelik eğer Turizm Bakanı olmuşsa ya da etkili bir pozisyondaysa, bir kardeşim Karataş'ta ciddi bir sahilimiz var. Oraya bir yatırım yapın. Karataş yolunu açın. E, sanayici konusunda e, bu Adana sanayinin beşiğiydi. Doğu'nun Paris'iydi. Burada e, ciddi üretimler olurdu. Bu sanayici niye kaçmış? Niye gitmiş? E, gelin bunu bir araştırın. Teşvik mi vermesi gerekiyor? Verin. Daha biz organize sanayi bile büyütemiyoruz. Onların feryatlarına bile cevap veremiyoruz. Düşünün, e, büyük iş adamları Adana'yı terk ediyor. E şimdiki kalanlar bari onlara sahip çıkın. Bir bakıyorsunuz onlara da sahip çıkılmıyor. Onlara da her türlü eziyet yapılıyor. Hiçbir olanak tanınmıyor. Burada yapılacak şey şu. Bu şehrin İktidar Partisi, yani birinci partisi milletvekilleri. Bizler bir araya geleceğiz. Vali bir araya geleceğiz. Vali sadece AK Parti'nin milletvekillerini toplamayacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sadece onları topluyor. Sanki Adana'nın milletvekilleri sadece AK Partili milletvekilleri. Bakana gidiyor. İşte Adana milletvekilleriyle e, bakanın yanına, bakana gittik. Şu sorunla ilgili. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz neyiz? Biz de Adana milletvekiliyiz. En az AK Partili kadar biz de milletvekiliyiz. Ama ne yapıyor? Siz ayrıştırıyorsunuz. Hadi ayrıştırın. Ona da razıyız. Yapın hizmet. Hiçbir hizmet yok. Tüm e, ülkede e, metrolar, yani hafif raylı sistem neyse adı işte, onların hepsi merkezi hükümet tarafından karşılanıyor. Çünkü ciddi bir çünkü ciddi bir bütçe.
Evet, Ulaştırma Bakanlığı devralıyor projeleri.
E almamış. E bakıyorsunuz ya bu Adana'nın ne suçu var? E, geçen dönem belediye başkanı İktidar Partisi'nin e, ittifak yaptığı belediye. Milliyetçi Hareket Partisi'nde. E, İktidar Partisi kim? Genel Başkanı, AK Parti'nin Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı. E madem öyle ya gelin şu, şuraya bir el atın. Yani ne turizmine. Adana bir de böyle bir alan ki bir tarafıyla deniz, bir tarafıyla dağ, bir tarafıyla sanayi, bir tarafıyla tarım.
Yayla. Evet.
Dünyanın en bereketli ovalarından biri.
Ama Adana'da Adana'da yaşayan tüm kesimler mutsuz.
Ne yöne gideceğimizi mi şaşırdık aslında?
E bundan bir şey çıkartın kardeşim. Yani bundan bir sonuç çıkartın. Deyin ki ya biz yazık ediyoruz. Milletvekilleri sayısı azalıyor. Her seçimlerde bir tane sayısı azalıyor. Buna rağmen bir, bir sonuç aldıkları yok. E daha ne olacak yani? Belediye başkanlığını kaybettiler. Bir de şimdi destek verin. Şimdi gelin Adana'ya bir şey yapalım deyin. Biz ilk günden bu yana seçilmeden önce dahil olmak üzere dedik ki Adana'ya ilişkin tek kelime siyaset yapmayız. Parti ayrıcalığı yapmayız. Çünkü Adana diğer şehirlerden daha geride. Benim çocuğum Adana'da yaşasın istiyorum. Benim çocuğum Adana'da iş bulsun istiyorum ama maalesef böyle bir Adana yaratılmadı. Elbette Zeydan Karalar'la, büyükşehirle bu çok değişecek. Ama yanına biz iktidarı da alalım. Valimizi de alalım. Hep birlikte bu Adana'yı değiştirmek için çaba sarf edelim. Bir örnek diye söylüyorum. Anız'la ilgili.
Hı hı.
E, Anız'la ilgili geçen dönem müthiş bir şikayet vardı. Biz hatta gazete haberi yaptık. Gazete haberinin üzerine sanırım bir basın e, Vali Bey ile konuştu. Vali Bey ben bu konuda çok hassasım dedi. Şimdi bu dönem biz tekrar Anız'la ilgili bir haber yapalım dedik. Yani ne oluyor ne bitiyor diye yakıl, Anız dumanı göremedik. Ta gittik Ceyhan'ın o taraflarda bir yerde e, anız yak, yakımına denk geldik. Demek ki oluyor. Demek ki bu konuda bir mücadele verilince bu sonuçlanıyor. Ne oldu? Vali, siyasetçiler bu konuda gereken hassasiyeti gösterdi. Çiftçi de e, bu konuda fedakarlık yaptı. Elinden geldiğince bir çaba sarf etti. Ama ne yapılması gerekiyor? Demek ki çiftçi yakmıyor. Ama çiftçiye de destek vermek lazım. Ne yapmak lazım? Anıza sebep olan ya da anızı yakmak zorunda kalmasına vesile olan konu nedir? Ve oradaki maliyet, o maliyete destek çık.
Onun maliyeti.
Alet erdevat, teknolojik işte araç, onlara destek verelim. Hadi gelin masaya oturalım. Çünkü bizim konunun uzmanı değiliz. Ee, İktidar Partisi'nin geçmiyor.
Demek ki sadece ceza önüne geçmiyor. Belli ki geçmiyor yani.
Evet, geçiyor ama bu da çözüm değil. Gevşettiği noktada tekrar çıkacak. O zaman ne yapacağız? İşte devlet, iktidar, muhalefet ve çiftçi, konunun muhatapları bir araya gelecek.
Hı hı.
Bu konuda ne yapılması gerekiyorsa yapılacak. Zor şeyler değil açıkçası.
Ha, bir araya gelince çözüm bulunabiliyor diyorsunuz.
Elbette.
Şey, e, hep eleştiriyoruz ama şunu da sorayım mesela. Hiç iyi bir şey de yapılmıyor mu Adana'ya?
Hı. Ya biraz önce söyledim.
E, söz diyoruz ki stadyum yeni.
Vali Bey, Vali Bey'i eleştirdim. Aynı zamanda Vali Bey'in yaptığı işi de söyledim.
Evet. Yatırım olarak da geleceğim.
Evet.
Mesela geçen gün ben burada aktardım. Adana Valiliği'nin sürdürdüğü projelerde milyarları bulan rakamlarla projeler yapılıyor. İşte yeni şehir hastanesi yapıldı.
Hı hı.
Sağlık alanında yatırım yaptık diyorlar. İşte sportif alanda da yeni stadyum yapıldı.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, bunlar mesela e, şey değil mi? Vatandaşta karşılık mı bulmuyor? E dediniz ya hani bir milletvekili düştü.
Ee, evet.
Bari gelin hadi burada bir devreye girelim, bir araya gelelim.
Evet.
İşte bakanlıklarımız var.
Evet, evet.
Turizm konusunda devreye girelim.
Hı hı.
E, ama yapıldı da bunlar e, karşılık mı bulunuyor?
E, do doğru yapıldı. E, yani hiç yapılmadı diyemeyiz ki ama şeyi de kaçırmayalım. Yani hayat devam ediyor. Yani e, dün biz e, Cep telefonunu boş verin, internetten haberimiz yokken şimdi internette tüm dünya elimizin altında, parmaklarımızın altında.
Evet.
Ee, işte bir beş katlı inşaat bir senede, altı, bir buçuk senede yapılırken şimdi üç dört ayda inşaat yapılıyor. E, hayat gelişiyor, ediyor. Şimdi siz hastane yapmışsınız ihtiyaçlar ölçeğinde. E, hastane uzak, maliyetli, pahalı, içeride kendinizi kaybediyorsunuz. E şimdi demek ki tam ihtiyacı görmüyor. Yani burada hemen şehrin içerisindeki hastaneyi kapatıp oraya geçtiğinizde bu çok anlamlı ol, olmuyor. Demek ki evet yatırım yapılmış ama rentable değil. Ya da stat, şehrin içerisinde bir stat var. Tamam, şehir dışına çıkartalım, o da güzel. Yeni bir ilçeye alalım, o da güzel. Hiçbir şey, hiçbir sıkıntı yok. Ama siz diğer illerde stadı bitirmişsiniz. Kaç yıl geçmiş ama bu hala devam ediyor. E şimdi bu yatırım mı, eziyet mi? E soruyorum size. Yani biz kaç yıldır stat, stat, stat diyoruz.
Mesela adliye var. Siz sordunuz.
Ad, ad, adliye, elbette adliye var.
Ee, soran gelse verdiniz.
E tamam, güzel, ihtiyaç. Doğru mu? İhtiyaç. Çünkü adliye bir bina orada, bir binası orada, bir binası öbür tarafta.
Evet.
E, tarihi güzel bir bina var. Mesela onu farklı değerlendirilebilir ama yanına ek yamalar yapılmış falan. E, yeni bir şey. E yapın, bitirin kardeşim. Bitirmemişler. Ama bakıyorsunuz başka şehirlere bitirmişler. Şimdi ben bunları nasıl alkışlayayım? Ve soruyorum size. Alkışlayabilir miyim? Bitirilmemiş bir yeri alkışlama şansım var mı? Bir de ihtiyaçlar ölçeğinde demin anlattım. İktisatta temel bir kural var. İhtiyaçlar sonsuz, imkanlar sınırlı. O siz imkanlara göre e, bir kaynak aktaracaksınız.
Hı hı.
Yani mesela nedir o kaynağın en önemli şeyi? Adana'daki yurttaşımız nereye gidiyor? Mersin'e, denize, değil mi? Karataş'a gelsin. Ne yapacaksın? Karataş yolunu genişleteceksin. Oraya yatırım vereceksin. üç sene, dört sene sonra Adanalılar oraya gider. Çünkü siz daha güzel bir imkan yaratıyorsunuz. Daha yakın, ulaşım sorununu ortadan kaldırdığınızda, altyapı sorununu hallettiğinde oraya gider elbette.
E, kanalizasyon altyapı sorunu var.
İşte havalimanı var. E güzel bir havalimanı var. Şehrin içerisinde problemim var. Büyütün efendim. E ha, yine de imkan yetmiyorsa açın bir tane daha. E siz ne yapıyorsunuz? Ben burayı kapatıyorum diyorsunuz. Merkezi bir havalimanı yapacağım diyorsunuz. Çukurova Havalimanı yapacağım diyorsunuz. Mersin'i alıyorsunuz. Ona da amenna. E onu da bitirmiyorsunuz.
O da durdu yanılmıyorsam.
Durdu. İki defa, üç defa müteahhit değişmiş.
Evet. Projeden vazgeçilecek gibi.
E, kalkınma planının içerisinde var. Kaynak olarak da gösterilmiş. Bütçede gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama orada problemler var. Bir, bir deniliyor ki yer su e, yatağı işte su basıyor. Bir deniliyor ki yer uygun değil ya da müteahhitler zarar ediyor. Ya ama sonuçta bitirilmiyor. Şimdi biz En fazla milletvekilinin çıktığı e, bir partiyi Adana'ya hizmet vermiyorken, Adana'yı üvey evlat muamelesi gösteriyorken nasıl alkışlayabiliriz? Size soruyorum.
Evet, bu soruyu kamuoyu gerekli yanıtı verecektir diye düşünüyorum. Ee, şimdi son olarak da sizin kongre süreciniz başlıyor. sekiz Kasım'da artık Cumhuriyet Halk Partisi önce ilçe kurullarını, sonra il kurullarını, ardından da genel başkanı seçecek.
Evet.
<clears throat> Kongre sürecine yönelik de e, ne düşünüyorsunuz? Süreç nasıl geçer, nasıl yaşanır?
Evet.
Genel başkanlık sorunu var mı?
Hı hı.
Ya da e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun karşısına başka bir aday çıkar mı? Sizi yakalamışken kongre sürecine dair de kısa bir değerlendirme alalım.
Evet. Ee, şöyle süreç e, sağlıklı bir şekilde işliyor. İşte parti meclisinden karar verildi. Yakın zamanda mahalleden e, seçilecek. E, sonra ilçeler, il. E, açıkçası e, bunu sormuşken bir mesajımızı da tekrar verelim. O da şu, e, mahalleye sandık koyuyorsunuz ya da birkaç adaylı e, seçim yapıyorsunuz. Hı hı. Doğal olarak tartışma oluyor. Doğal olarak rakipler birbirlerine laf söylüyor. Çünkü aday yani sonuçta.
Bir rekabet var ortada.
Bir rekabet var. O tartışmalı. Mesela Beşiktaş'ın işte dün bir genel kurulu vardı. Birkaç aday vardı. Farklı farklı söylemler işte Karadeniz lobisi, Adana lobisi falan gibi böyle bir sürü şey. Hepsinin Beşiktaşlılığında bir şüphe yok. Ama niyeyse C H P'de bu tartışmalar olunca C H P'nin içi kaynıyor diyorlar. Ya niye kaynasın? Bu bir rekabet, demokrasi. Yani sen içeride bir demokrasiyi hayata geçiriyorsun. Hı hı. Ee, doğal olarak da bu tartışmalar oluyor. Tabii e, yandaş basında oradan lafları cımbızlayıp getirip e, ekranlarda sunuyor. E, işte dün mü ondan önceki gün bir gazete haberi, yine yerel gazete haberi, e, AK Parti'nin il başkanı belirlemek için Ankara'da toplantı yapılıyor. Ya bir kardeşim e, Adana'nın il başkanı Adana belirleyecek. Velhasıl böyle bir farklılıktan dolayı çok e, şey yapılmıyor. E, bu böyle bir e, mesajla dışarı çıkmıyor. Demokrasi şöleni diye çıkmıyor, aksine kargaşa diye çıkıyor. Biz olabildiğince bundan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Olabildiğince Genel Başkanımızın da talimatıyla bu defa bu tartışmaları çok e, parti dışına yaymak istemiyoruz. Nedeni de şu: Türkiye'de hiç olmadığı kadar adalet problemi var. Hiç olmadığı kadar. Cumhuriyet'in kuruluşundan bu döneme bakın, bu kadar adaletsizlik olmadı. Bu kadar hukuk yerle, yerin altına alınmadı. Trump bile işte istedim diyor rahibi, aldım, kopardım oradan diyor. Böyle, böyle bir e, adaletsizliğin, hukuk sisteminin çöktüğü bir dönemdeyiz.
Tehdide açık.
Evet, elbette. Hiç bu kadar huzursuz olmadı bu toplum. Hiç bu kadar. Cumhuriyet tarihinden bu yana en azından düşmanı biliyordu. Ama şimdi bir taraftan Suriye problemi, içeride yaşananlar, her gün kadın cinayeti, her gün şiddet olaylarıyla dolu. Hiç bu kadar barıştan uzak olmadı. Ülkemiz bugüne kadar tüm politikalarında başkalarının sınırına Oradaki e, dış ülkelerdeki yapılanmaya hep bir devlet adabıyla, bir devlet politikasıyla davrandı. Ama şimdi kişisel bir bir dış politika var. Yani e, Esad Esed oluveriyor bir anda, dostum Trump bir anda bir başka bir şeye dönebiliyor. Ya da dostum dediği kişi nasıl tweetler atabiliyor? Hiç böyle bir huzursuzluk, bu kadar bir barıştan uzak bir tarafımız olmadı. Hiç bu kadar ekonomik sıkıntı çekmedik. Bir anda e, insanlar yüzde otuz, yüzde kırk oranında fakirleşti. Bunu bile hissettirmediler. Buna önlem bile aldırmadılar. Hep işte en son ne yaptılar? TÜİK'in başındaki kişiyi değiştirdiler. Enflasyon oranını bile reelden yarı yarıya düşürdüler. E, bu kadar yolsuzluk, bu kadar yoksulluk, bu kadar huzursuzluk olduğu bir ülkede efendim biz il başkanı olarak Ali'yi düşünüyoruz. Efendim şu konuda şöyle bir şey yapıyoruz demek bu topluma, bu ihtiyaçlarına karşılık bir saygısızlık olarak görülür. O vesileyle daha sakin bir kongre süreci e, arzu ediyoruz. Adana ilişkinde özelde de söyleyeyim, bu Türkiye ölçeğinde Adana'da da çok uyumlu bir milletvekili grubu var. Belediye başkanlarıyla çok uyumlu. Ee, belediye başkanlarımızın hepsi örgütlerden gelmiş durumda. Seyhan Belediye Başkanımız eski il başkanı, e, Çukurova Belediye Başkanımız eski parti meclis üyesi, e, İmamoğlu eski ilçe başkanı, Ka- e, Ceyhan, e, Kadir Aydar eski ilçe başkanı, hı hı. Zeydan Karalar eski il başkanı. O vesileyle bizler de keza aynı şekilde e, Müzeyyen Hanım yıllarca parti okulunda, e, üç vekil de eski il başkanı, örgütten gelen, toplumu bilen, toplumun içerisinde olan e, insanlarız hepimiz.
Vekiller de il başkanlığı yaptı. Evet.
E, o vesileyle müthiş bir uyum var. Bu uyum çerçevesinde sağlıklı bir kurultay süreci geçireceğimize inanıyorum. Genel başkanlık konusunda ya da il başkanlığı konusunda işte bir aday var, işte Kemal Kılıçdaroğlu kesin alır falan, böyle böyle bir şey zaten söylememiz mümkün değil. Doğru da değil. Kimsenin önünü kapatmak gibi bir şeyimiz olamaz. Kim istiyorsa elbette aday olabilir şartlar ölçeğinde. Ama bir demokrasi şölenini daha dostane, daha dışarının sorunlarını konuşarak yaratmamız mümkün. E, dileğimiz, isteğimiz aday olan tüm arkadaşlarımızın meseleyi toplumun meselesi olarak algılayıp e, bu motivasyonda davranması, bu motivasyon üzerinden aday olması.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet.
Genel başlıklarda tüm sorunları değerlendirmeye çalıştık. Son olarak Adanalılara bir mesajınız varsa, iletmek istediğiniz bir mesajınız varsa onu da alalım.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra
Ee, yerele ilişkin söyleyeyim. Ee, her şey çok güzel olacak dedik ve bekleyin. Ee, her şey çok güzel olmaya devam edecek.
evet, teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, şimdi sizi bir yere bırakmıyoruz. <clears throat> Birlikte veda edeceğiz. Ee, ben sizi yolcu edeceğim. Şimdi e, C H P Adana Milletvekili Sayın Burhanettin Bulut'la e, ekonomi, işsizlik, işte liyakat, yerel yönetimler, kongre süreci, bir sürü birkaç başlığı e, konuşmaya çalıştık. E, şimdi küçük bir ara vereceğiz. Ben Sayın Vekilimi yolcu edeceğim. Ondan sonra Sabah Ajansı'na biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, çok kısa bir aranın ardından görüşmek üzere efendim.